Bak bir ufak bir şey alalım. Tarih bilgimiz nasılmış bir öğrenelim bakalım. Tarih bilgimiz ne kadar biliyoruz.
sekiz tarihinde bir basın toplantısı yapmışlardır. Kel Ali ve Şark Mahkemesi Başkanı Mazhar Müfit Kansu ile beraber. Demişlerdir ki Türkiye'de İstiklal Mahkemelerinin sekiz yıllık icraatları boyunca İstiklal Mahkemeleri olarak idam ettik, idam ettiğimiz kişilerin sayısı iki bin sekiz yüz yetmiş altı diye bir rakam vermişler.
Ne idam etmişler? Heh, hocaları. İngiliz çekilmiş. Deminkini şimdi pratiğe geçiriyoruz. İngiliz e, Tarabya Oteli'nde büyük bir şeyler, yemekler ayrılıyoruz dedi. Büyük bir sevinçle ayrılıyoruz dedi. Ondan sonra iki bin sekiz yüz alim asılmış. Doğru mu bakalım?
Bu resmi tarihte ifade edilir İstiklal Mahkemeleri ve idam edilenler hep isyan ettiler, ayaklandılar, devlete karşı geldiler diye ifadeler yer alır. Bir kere bu kadar İstiklal Mahkemesi'nde görev yapan binlerce cellat var. Bin, bin beş yüz, iki bin arası cellat vardır. Bu cellatlardan sadece bir tanesinden örnek veriyorum. Ankara İstiklal Mahkemesi cellatlarından Cellat Kara Ali. Son Posta Gazetesi'nde bin dokuz yüz otuz yılında yayınladığı, Mart bin dokuz yüz otuzda yayınladığı anılarında, canlı hatıralarda bizatihi kendisi İstiklal Mahkemelerinin bu resmi açıklamalarını reddederek şu ifadelere yer vermiştir. Bizim reisler, İstiklal Mahkemesi'nin patronları yalan söylüyorlar demiştir. Onlar iki bin sekiz yüz yetmiş altı kişiyi sekiz yıllık bir İstiklal Mahkemesi uygulamalarında idam ettiklerini belirttiler. Oysa bu kadar celladın arasında bir tek benim, cellat Kara Ali olarak sadece benim idam ettiğim kişi sayısı beş bin iki yüz on altı.
iki bin cellat var. Sadece birisi beş bin sekiz yüz alim asmış. Duyuyor musunuz? Demin ki yazar diyor ya, bir daha gelirsek nasıl yıkacağız diyor. Onun için çalışalım arkadaşlar. Bu din bedavaya gelmedi. Ayasofya'yı diskotek yapacaklardı. Bütün şeylerde, camilerde namazlar kalkacaktı. Orkestra eşliğinde şarkı söylenecekti, biliyor musunuz? Yapabilselerdi o İngiliz'in planı buydu. Mevlam fırsat vermesin.